Ay hadi bakalım.
Ulan yemin ederim
Sesi çok fazla.
Kuzey Kore bile şu anda bizden çok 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 daha iyi bir durumdadır. Son 1,5 hafta içerisinde harbiden Türkiye'nin başına gelmeyen kalmadı. İlk önce Wattpad'i yasakladılar, daha sonra Instagram'ı yasakladılar, ardından yurt dışına alışveriş yapmayı neredeyse imkansız haline getirdiler ki bunun hakkında
O yurt dışına alışveriş yapma muhabbetini ben bilmiyorum. Bu arada bu tır oyununda harbiden oynayamadık ya. Kaç videosunda izledik, canımız çekti. Şunu bir oynasak dedik, oynayamadık. İnanılmaz.
da yarın konuşacağız. En son bugün, hatta ben bu videoyu çekiyorken tam 5 dakika önce Roblox yasakladılar. Erişim engeli kararını da şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Yani Roblox şu anda Türkiye'den bildiğiniz erişilemiyor. Ha büyük ihtimalle önümüzdeki birkaç saat
Vergiler vesaire arttırdı birkaç tane. Bir de birkaç da detay daha var.
boyunca halen daha aranızda Roblox'a girebilenler olacaktır. Çünkü biliyorsunuz erişim engeli geldiği zaman bazen bazı kişiler halen daha uygulamaları kullanabiliyor. Ancak 24 saat içerisinde erişimi tamamen kaybedeceksiniz. Şimdi biliyorum Roblox yasaklandığı için aranızdan illaki bazıları oh be iyi ki yasaklandı zaten içerisinde bir sürü şerefsiz vardı falan diyecektir. Ve evet, bunu ben de kabul ediyorum bu arada. Gerçekten Roblox'un kitlesinde harbiden çok iğrenç insanlar da var.
Doğru ama.
Bu kabul. Ancak her zaman söylerim, tekrardan söylüyorum. Sırf bir platformun içinde çürük elmalar var diye komple bir platformu yasaklamak akıl kârı bir şey değil ya. Ama Roblox'u
Abi Roblox öyle bir hale geldi ki bu çürük elmaları kalkıp ayıklayamazsın ya. Her yaştan çürük elma var çünkü. Yani fetişli koca koca 40-50 yaşında adamlar pedofililer mi dersin? Robux'la kara para aklamaya çalışanlar mı dersin? Küçücük daha ya, olayın yanlış olduğunu bilmeyen, Wattpad'den okuduğu kitaplarla yaptığın şeyin doğru olduğuna inanan ve saçma salak böyle fanteziye sahip küçücük kızlar, küçücük çocuklar mı dersin? Küçük oğlanlar mı dersin? Abi ayıklanabilecek noktadan çoktan çıkmıştı Roblox ya.
oynamış biri olarak söylüyorum ve hayır, bundan <laughs> dolayı utanmıyorum bu arada. Gerçekten Roblox'un içerisinde birçok güzel oyun da var yani, yok değil. Roblox'u oynamış biri olarak söylüyorum. Roblox aslında amacına baktığımız zaman kesinlikle zararlı bir oyun
10 kişiden bir tanesi öyledir. Yani Türk TR serverlarında hep böyle ya açıkçası.
değil. Roblox sizlere sadece kendi oyununuzu geliştirme ve geliştirdiğiniz oyunu insanlara sunmayı sağlıyor. Elbette geliştirdiğiniz oyunlar sayesinde güzel paralar da kazanabiliyorsunuz ki Türkiye'de zaten bu mesleği yapan da bir sürü insan var. Ve evet, bu
Evet, o kötü oldu. Çünkü oradan gerçekten dolar üzerinden para kazanan, oyun yapıp geliştiren hani böyle bir ya Unity gibi bir muhabbet aslında yani Roblox'un kendi şeylerini kullanarak hani orada farklı farklı oyunlar yayınlayabiliyorsun ve o kadar öyle bir noktaya gelmişti ki çok kaliteli oyunlar da yapılıyordu. Ve bunun karşısında para da kazanabiliyor olman tam olarak nasıl yürüdüğünü bilmiyorum. Reklam mı veriliyor? Yoksa serverından satın alınan Robux'ların bir kısmından mı alıyorsun gibi. Hani bilmiyorum ama hani O konuda işsiz kalan insan çok oldu. Aynı şekilde Instagram ne kadar zarar uğratıyor bize o belli. Çünkü ne var? İnsanlar şey yapıyorlar. Instagram'da influencerları geçtim. Sadece oranın shop'unu kullanarak vesaire ticaret yapan insanlar şu an işsiz baktığınızda.
Artık bir meslek haline geldi. Şimdi Roblox'un yasaklanmasıyla birlikte aslında hem bu insanların işine de son verilmiş oldu, hem de birçok insanın belki de tek eğlencesi ya da en büyük eğlencelerinden biri elinden alındı. Ve gerçekten merak ediyorum, acaba Roblox için nasıl bir bahane uyduracaklar? Ve şunu da söylemeden geçmeyeyim bu arada, Instagram belki açılır evet ama Roblox'un gerçekten açılmama ihtimali var. Çünkü Twitter'da okuduğum yorumlara bakacak olursak insanların yarısı açılması gerektiğini savunuyorken diğer yarısı ise kapalı kalması
Ben hala kapalı kalması gerektiğini savunuyorum. Wattpad'de, Roblox'ta. Yani o çürük elmaları ayıklama işi çoktan çok yani imkansızlaştı ya. Yani gerçekten alternatif bir çözüm sunarlar birileri ya da atıyorum birisi. Şöyle şöyle yapsak olabilir. Mantıklı gelir denenir ama benim aklıma hiçbir çözüm gelmiyor ya.
gerektiğini savunuyor. Bunu söylemek gerçekten hiç istemezdim ama Türk devleti maalesef bu insanlara iyi yapıyor ya. Yani bunca yasağa rağmen sen halen daha sırf bir uygulamayı sevmiyorsun diye onun yasaklanmasını doğru buluyorsan eğer, üzgünüm fakat hiçbir
Bana sokuyor şu an beyaz kurt. Ya bilmiyorum, ben doğru buluyorum ya. Abi yani çok iyi bir ailede büyümüş 10 yaşındaki bir çocuk bile psikolojisi inanılmaz bozulabilir ya. Ben neler... Hadi Roblox bak, Roblox hadi bir nebze belki açılır. Dediğim gibi buradan para kazanan insanlar var. Gerçekten eğlenen çocuklar var. Yani hala imkansız değil. İmkansıza yakın ama hala işler ayıklanabilir. Ama Wattpad kesinlikle kapanmalı bence. Only'de herkes çürük ama o da kapanmamalı bence. Kapanmaları özgürlüğü kısıtlıyor. Ya bak bu konuda hak veriyorum yani özgürlüğü kısıtlama konusunda. Ama bir o kadar da ben çocukları düşünüyorum. Yani Only'de çocuklar yok atıyorum ya da Instagram'da o kadar çocuk yok ama Wattpad ve Roblox gerçekten çocuk yeri olmuştu. Hani Roblox evet bak oynadığı oyuna bağlı. Çok oyun var orada. Ama olay oyun da değil insanlar. Ama bir şekilde bir düzenleme getirebilir. Oyunlar bir gözden geçirilebilir, analizlenebilir. Yani bir şeyler olabilir ya. Ama Wattpad çok hani bilmiyorum ya ben Wattpad'in de Roblox'un da gerçekten çok dark köşelerinde dolaşmış bir insan olarak neler gördüm gerçekten bunu söyleyebiliyorum. Özellikle Wattpad. Instagram'ı kesinlikle haklı bulmuyorum. O ayrı konu da. Bilmiyorum ya. Bu da Roblox kapatılsın ya da Wattpad kapatılsın bunu savunmuyorum. Sadece bunlar kapatılmadan önce oturulup alternatif düzgün bir çözüm yöntemi düşünülmeliydi sorunlar hakkında ve bir çözüm yöntemi bulunamadığı takdirde kapatılmalıydı bence. Çünkü yani bu işin Bu işin hani direkt Roblox ekibiyle konuşulabilir, Wattpad ekibiyle konuşulabilir. Yani bunu iş olarak ilgilenen insanlar, yani profesyonel olarak yapan insanlar ya da ekipten işte Roblox'ta çalışan stafflar vesaire. Hani onlarla ortak bir şekilde bu sorunlar konuşup belki bir çözüm üretilebilirdi. Olmadığı takdirde de gerçekten kapatılabilirdi. En azından biz bunu denedik ama olmuyor gibi olmalıydı. P'ler de. O ne be? Ben söylüyorum, siz yazsanız ne olacak?
Bir gelişme kaydetmemişsin demektir. Ya bu ülkede zamanında OnlyFans yasaklandı, Wattpad yasaklandı, Ekşi Sözlük yasaklandı, Twitch ve Kick yasaklandı,
PO mu? Aydın'ın yazdığı şey mi?
YouTube bile yasaklandı. Şimdi ise Instagram'ı yasakladılar ve halen daha bazı insanlar bu yasakları savunmaya
Evet. Abi ona da katılıyorum. O da yasaklanmamalı. Ama öyle bir noktadayız ki herkes istediği gibi erişebiliyor. Ama çocukların daha bir haberler bu durumdan ya da daha az erişebiliyorlar o tarz içeriklere. Evet, çocuklar onlara da ulaşabilir ama çocuk içeriği değil. Şimdi Roblox çocukların daha çok önüne çıkıyor çünkü direkt çocuk oyunu olarak geçiyor ya da bir oyun. Bir de aileye kalıyor bu kısmına da katılıyorum ve katılmıyorum. Çünkü gerçekten iyi eğitim görmüş bir çocuk yani hiç o dediğiniz sitelerden haberi yokken, hiç onları bilmezken, sadece Roblox'ta o parkur haritasında oyun oynamak istemişken 40 yaşında pedofil bir adam gelebiliyor yani. Bilmiyorum ya. Çok ciddi yani bence direkt milletin kafa yapısında çok fazla şey değiştirilmeli ya. Olay yani yasakla da çözülecek ya da doğru entegrasyonlarla da çözülecek boyutta değil artık bence.
devam ediyorlar. Anlamıyor musunuz arkadaşlar? Siz böyle yapmaya devam ederseniz eğer bu yasakların sonu hiçbir zaman gelmeyecek. Ve günün birinde bu yasaklar sizi de bulacak. Ama o gün geldiği zaman emin olun etrafınızda sizi kimse desteklemeyecek. Çünkü siz de
Hani insanların özgürlüğü ya da özgürce düşündüğü platformların kısıtlanmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu platformlar toplumda çocuklar başta olmak üzere çok fazla insanın mentalini bozup çok fazla insana zarar verme potansiyeli olan platformlarsa bu platformlar ve platformların sahipleriyle, yöneticileriyle doğru bir şekilde bir çözüm bulmaya çalışılmalı ve olmadığı takdirde kapatılmalı. Böyle laps diye değil bence. Bir devletin burada yapabileceği max şey aile eğitmek, çalışmak, kontrol anlamında. Bu tarz yerlerin kapatılmaması gerekiyor ama ortadaki sorun da görmezden gelinemez. Alternatif çözüm yolları sunulması gerekiyor işte. Tam olarak aynısını savunuyorum.
zamanında bu insanları
Bu alternatif çözüm yolları kimler sunacak? Bu önemli. Bunlar sunacak mı? Asıl soru o aslında.
Desteklemediniz. Hükümetin yasakladığı her şeye alkış tuttunuz, tepki göstermediniz.
Ya ben sadece olması gerektiğini düşündüğüm şeyi söylüyorum.
Dostlarım, eğer ki bir uygulamayı veya bir oyunu sevmiyorsanız yapmanız gereken tek şey o uygulamadan uzak durmak. Bu kadar basit. Yani bir şeyden uzak durmak için onun yasak olmasına gerek yok. Siz artık 5 yaşında bir çocuk değilsiniz. Ha, Roblox'u küçük çocuklar da oynuyor diyeceksiniz ki evet.
Ama şimdi şey düşünüyorum chat. Benim çocukluğum Habbo Otel'de geçti. Habbo Otel'i bilir misiniz? Bak şimdi. Yanlış bir fotoğraf yok değil mi? Benim çocukluğum burada geçti bak. Burada. Habbo Otel ilk açıldığı günden beri ben düzenli olarak oynadım. Habbo'da tanınan insanlardan biriydim. Gerçekten roleplay yaparak, ne bileyim yetimhane odası vardı mesela, oradan gidip çocuk sahipleniyordun. Çocuk roleplay yapan insanlar oluyordu. Ben gerçekten ciddi anlamda bir Habbo Otel manyağıydım. Uğraşsam staff bile olurdum. Çok eminim bu konuya. Habbo Otel'in batışı da çok üzücüydü ama benim çocukluğum çok uzun bir süre burada geçti. Gerçekten harçlıklarımı biriktirip HC alıyordum kendime falan. Çok fazla arkadaşım oldu. Çok fazla insanla tanıştım. Beni hiç kötü etkilemedi bir bakıma. Orada da çok pis tipler vardı. Ama Habbo'nun ilk dönemleri özellikle gerçekten stafflar iyiydi. Yani her oda o kadar kalabalıktı ki şu an totalde 200 kişi yok oyunda. O zamanlar yani tonlarca insan, yani binlerce insan, milyonlarca insan. Sadece TR sunucusunda çok fazla insan bunu oynuyordu. Yani ben oyunda odalarım vardı benim mesela. Mimarlar Kulübü üyeliği alıyordum. Bütün eşyaları kullanabiliyordum. Oyunda böyle şey odalar yapıyordum. Labirent, işte orada oyunda mesela kod blokları vardı. Onları belli sıralarla koyduğunda kodlayabiliyordun. Labirent yapıyordun. Bilmeceli labirent falan. Etkinlik odaları yapıyordum. Bayağı da ünlenmiştim. Hani orada bayağı biliniyordum. Ve Habbo Otel'de şu an arkadaş listemde yer yok ve liste böyle 7-8 bin kişilik bir liste. Ve benim listem full dolu falan eski hesabımın. Sanalika'da da aynı şekilde vakit geçirdim. Yani baktığında ya evet, Roblox'un şu anki haliyle kıyaslanamaz. O zaman Habbo çok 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 daha iyiydi. Ne bileyim polis karakolu falan vardı. İnsanlar oraya polis gibi gidip rol yapıyorlardı eğer boş yer bulurlarsa, polis koltuklarını boşta bulurlarsa. Diğerleri de gidiyordu, dertlerini falan danışıyordu ama gerçekten bu kadar küfür, bu kadar pedofili, bu kadar cinsel içerik, bu kadar fetişli, bu kadar iğrenç şeyler yoktu. Ama yine vardı. Ve ben hani şimdi 2 sene Habbo Otel'e düzgün girmiş bir çocuk denk gelmeyebilir ama ben senelerce çok girdim. Hani 2 ay girmiş bir çocuk denk gelmeyebilir. Hatta 2 sene çok fazla oldu ama ben 2 sene, 3 sene, 2013-12 falan çıkışlı hesabım, Habbo Otel hesabım. Yani en eskilerinden biriyim. Habbo zaten çıktı, ben direkt hesap açmıştım. 2014 falan da olabilir.
Ve hani ben çok uzun süre kullanan bir insan olarak ben de denk gelmedim mesela. Aslında doğru yerlerde takılınırsa denk gelmeyebilirsin. Ya da gelirsen kaçabilirsin. Birazcık daha evet çocukların bilinci de burada önemli. Ama hani çocuk adı üstünde ne kadar bilinçlendirebilirsin ki, merak eder. Şimdi boktan tarafı bunların sunacağı alternatif çözüm yollarının en tür yollar olabileceğini tahmin ettiğim için bunları sunmasını da istemiyorum elbette. İki ucu boklu değnek, o tarz şeyler yıllardır var ama şu anki kadar popüler olmamıştı hiçbir zaman, orası da var. Evet. O geldi aklıma bir anda.
Evet, bu doğru. Ona da bir zahmet ebeveynleri baksın arkadaş. Yani ben de Roblox hakkında birçok eleştiri yaptım. Ama eleştirdiğim şey Roblox'un içerisindeki bazı insanlar oldu. Hiçbir zaman Roblox'u tam
Alertler mi çıkmıyor ya? Ben bugün hallettim abi, yine bozulmuş olamaz ya. Allah Allah ya. Bir Botrix'e ben bakayım mı? Ya gerçekten delireceğim ya. Kick. Bir şey yap ya. Oğlum bir şey yap şu Botrix'e ya. Bak çıktı. Çıkıyor. Çıkması gerekiyor. Botrix'te de bir sorun yok. Gerçekten saçma. Çünkü ben bugün bütün o sesleri falan her şey, bütün sesler bozulmuştu ya. Sub sesleri falan her şeyi hallettim. Bütün Botrix ayarlarını, Kick ayarlarını. Yani Botrix zaten hata dolu, Kick'te çok beta. Benim Twitch ayarlarımı da bozuyorlar. Ben iki platformda da aynı anda yayın açıyorum. Aynı anda yayın açmıyorum da bir 3 haftada 3 gün birinde 3 gün birinde açıyorum. Hani böyle olduğu için iyice bütün hepsi boka soruyor. Bugün her şeyi hallettim chat. Discord'u da baştan sona yaptım. Gördünüz zaten bayağı iyi oldu. Bugün gerçekten bunlara çalıştım full. O yüzden şey olsun istemiyorum ben. Bir bokluk çıksın istemiyorum artık.
anlamıyla eleştirmedim. Ve bu video içerisinde de söylediğim gibi suçu Roblox'ta değil ebeveynlerde buldum. Yani 5 yaşındaki çocuklara veriyorsunuz telefonu, tableti, ondan sonra saçma sapan yerlere giriyorlar. Sonra vay efendim benim çocuğuma Roblox'ta bunu demişler, Roblox yasaklansın. Yahu niye yasaklanıyor, niye? 5 yaşında olan senin
Evet işte bu var. 5 yaşındaki çocuğa telefon, tablet, bilgisayar vermeyeceğim.
çocuğun mu yoksa biz miyiz? Senin 5 yaşındaki çocuğun yüzünden bize niye kısıtlama geliyor arkadaş? Madem çocuğunun bu tarz yerlere girmesinden rahatsızsın, o zaman yasakla.
Doğru ya.
Ama bu insanlar yüzünden bizim de özgürlüğümüz kısıtlanıyor. İşte beni en çok sinir eden şeylerden bir tanesi de bu zaten. Ayrıca tekrardan söylüyorum, siz aslında Roblox'tan değil,
Bunu da konuştuk ama yani çok küçük yaşta bir çocuğun var ve çok uzun süre boyunca onun teknolojisiz, tabletsiz, telefonsuz, internetsiz oyun oynayarak onunla maksimum verimde vakit geçirerek büyütmeye çalışıyorsun ve çocuk okula başladıktan sonra arkadaşlarının evinde tablet, telefon görüyor. Özeniyor. Yani kendisinin olmasa bile onlarınkinden giriyor, bakıyor, görüyor, oynuyor. Ya biz bunu da konuştuk. Aa, ben çocuk yapmayı düşünmüyorum dediğim gün, hatta ilk söylediğim gün böyle saatlerce konuşmuştuk yani, hatırlıyorum. Hani Kick'in beta olduğu çok belli ya. Çok sorunları var. Evet. Ben tek istediğim şey Kick'in Parrot sitesiyle bir anlaşması, Streamlabs'le bir anlaşması istiyorum. Ya da Botrix'in birazcık kendini geliştirmesini istiyorum. Bir de Sound Alerts. Yani benim ihtiyacım <laughs> olan şeyler bunlar.
Roblox'un içerisindeki bazı insanlardan
Çünkü Parrot'ları ve Sound Alerts'leri Twitch'ten alıyorum. Yani şu an ekranda Parrot çıkıyor, Sound Alerts çıkıyor ama Twitch'e girip atmanız gerekiyor arkadan yani.
şikayetçisiniz. Fakat Roblox yasaklanınca bu insanların başına herhangi bir şey gelmiyor. Bu insanlar
Discord ile anlaşması kesinlikle. Bir de OBS ile anlaşırsak güzel olur. Çünkü OBS'te bir şey seçeneği yok yani, Kick seçeneği. Suç niye 5 yaşındaki çocuğun oldu şimdi 30 artı insanların burada olmasını sorgulamıyor hiç. Ben onu söylüyorum 2 saattir. Ben çocuklara hiçbir suç atmıyorum.
ceza falan almıyorlar. Şimdi de büyük ihtimalle bu adamlar gidecek başka oyunda çocuklara aynı şeyleri yapmaya devam edecekler. Bu sefer de çözüm gerçekten o oyunu yasaklamak mı olacak? Siz bu kafayla <laughs> harbiden çok yaşamazsınız. Benim gerçekten diyecek bir şeyim yok. Gelmiş olan bu erişim yasağı hakkında şu anda net bir bilgimiz olmadığı için bu videoyu daha fazla uzatmanın manası yok. Geri kalan detayları büyük ihtimalle yarın konuşuruz. Veya belki 2 saat sonra canlı yayın açabilirim, belli olmaz. Sonraki videolarda...
Sağ ol Namık. İnanılmaz ya. Bir tane daha video atmış, onu da merak ettim. Atmamış mı ya?
Ulan yemin ederim.
Bu kimin?
Selamlar, ben piyasa.
Ha. Öyle yani. Twitch'le anlaşırsa da güzel olur. O da tatlı olabilir. Ödüm götüme karşı. İnanılmaz. Şu yurt dışı muhabbetine de bakalım mı hadi? Bunu da merak ettim.
Nedenini bir
Enes ya, ben daha çok Beyaz Kurt'u daha çok seviyorum ama karar çıktı, Instagram açılmıyor. Öyle bir karar çıktı mı ya? Belki Beyaz Kurt'ta da vardır.
Ulan yemin ederim Kuzey Kore
Bu yurt dışı alışverişleri muhabbetini de merak ettim ya. Yok. Oradan bakacağız. Atlas DC'den telefon doğrulamamı açtım. <laughs> Aa, evet. <laughs> Lazımdı. Bugün işim var, izleyemeyeceğim. Biterse gelirim. Ah be Namık. Peki. Yurt dışı olayı çok daha büyük bir sıkıntı. Bu arada direkt anayasal suç. Allah Allah. Tamam, bunu da izleyelim.